Bir gün Sivrisarlarla Trabzonlar savaşa tutuşmuşlar. Savaş başlamış. Tabi bilirsiniz ki Sivrisarlar uyanık. Lafı bile var. Şeytan Kayseri damine kalır gelir Sivrisar'da doğru diye. Neyse Sivrisarlar uyanık ya. Hemen düşünmüşler biz bunları nasıl yeneriz. Başlamışlar aralarından biri çıkmış. Ula Haçan İdris demiş çat 20 kişi çıkmış vurmuşlar. Ardına demiş Ula Haçan Temel demiş. Uy uşağım demiş kafayı çıkarmış 20 tane temel çat vurmuşlar. Ula durdurur, ula dursundur derken bir bakmışlar Trabzon'da. Ula biz bu savaşı kaybedeceğiz. Nasıl kazanırız biz bunu derken bilirsiniz ki Trabzonlar'ın da saat giden sonra belki kopar ama sivri zekaları da meşhurdur. Ondan sonra Trabzonlardan bir nakla gelmiş. Ula ha uşağım demiş. Durun demiş ben bu savaşı kazanmanın yolunu biliyorum demiş. Ha uşağım nasıl yapıyorsun? Durun ben izleyin demiş. Trabzon'la atlamış ortaya 25 kuruş savaşın tam ortasına. Bir bakmış bütün Sivisarlar paranın etrafına toplanmışlar. Trabzon'la çat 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 durmuşlar savaşı kazanmışlar. Sivisarlar da pintiliyle meşhurdur bilirsiniz ki.